The Marmara ve Milta Bodrum Marina'nın desteğiyle Bodrum Açık Deniz Yelken Kulübü tarafından bu sene dördüncüsü düzenlenen The Marmara Bike Kışa Hazırlık Yat Yarışları 9-10 Kasım 2013 tarihlerinde yarışçıları bir araya getirdi. 9 Kasım Cumartesi günü start alan tekneler 5 knot havada 17 millik Bodrum Start, Çelebi Önü Şamandırası İskele'de Karga Adası İskele'de, Çelebi Önü Şamandırası Sancak'ta Bodrum Finish Offshore rotasında yarıştılar. İkinci günse 5-6 knot havada Şamandıra rotası ile yarışı tamamladılar.
Ne kötüledik insanları bugün. Mis gibi havada ne kötü.
The Marmara Bike Kışa Hazırlık Yat Yarışları ödülleri ise 10 Kasım akşamı Marina Yacht Club'da düzenlenen ödül töreninde sahiplerini buldu. Gecede ödüller The Marmara Bodrum Satış Pazarlama Müdürü Canan Benli, The Marmara Bodrum Yiyecek İçecek Müdürü Erdinç Bektaş ve Başhekim Rıza Bayrı tarafından verildi. Bodrum Açık Deniz Yelken Kulübü tarafından bu yıl 13.sü düzenlenecek olan Türkiye'nin en uzun yelken kış trofesi 18-19 Ocak 2014 tarihlerinde başlıyor. Ocak-Mayıs aylarında toplamda 7 ayaktan oluşan trofeye katılacak tekneler bu uzun soluklu yarışta IRC sınıflarında 25 Mayıs'ta düzenlenecek ödül törenindeki trofe kupasını alabilmek için mücadele edecekler.